Bir şey o kadar o kadar kuş sesi var ki. <laughs> Ne nebze? Ne nebze ne ya? İşletme üçüncü bölüm.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. İsmim Yiğit. ODTÜ İşletme Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün bu videoda ODTÜ'yü tercih etmek isteyen arkadaşların neleri merak ettiğini, geldikleri zaman nelerle karşılaşabileceklerini anlatacağım. E, bu arada ODTÜ ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi ODTÜ'yü bize sor nokta com'dan bize sorabilirsiniz. ODTÜ öğrencileri yanıtlayacak bütün soruları. Merak ettiğiniz her şey için soruları bekliyoruz.
Evet, ilk sorumuza başlayalım. ODTÜ'yü neden tercih
E, ODTÜ'yü genelde insanlar iki nedenden tercih ederler. Ben de onlardan biriyim. Ya akademik olarak çok başarılı olmak isteyenler ya da sosyal olanakları yüzünden ODTÜ tercih edilir. Bu ikisi benim için çok önemli. E, akademik ve sosyal. Şimdi burada ODTÜ'nün akademik başarı nasıl olduğunu anlatmama bence pek gerek yok. Zaten Türkiye'nin her yerinde ODTÜ'nün akademik başarısı bilinen bir şey. Ben biraz daha sosyal kısımdan bahsedeyim. Benim tercih etme nedenim oydu. Bana göre ODTÜ e, çok sosyal bir okul ve bu Türkiye'de başka bir okulda olduğunu düşünmediğim bir şey. Dediğim gibi hani ODTÜ kadar başarılı belki üç dört okul daha vardır. Ama ODTÜ kadar sosyal insanlar, e, içindeki insanların birbirinden farklı olması, çeşitlilik bakımından ODTÜ o yüzden benim tercih etme nedenlerimden biriydi.
Peki sizin için ODTÜ'yü diğer okullardan ayıran şey tam olarak ne?
Az önce bahsettiğim gibi hani akademik olarak belki dediğim gibi üç dört okulla da aynı olabilir. Belki daha iyi olan okullar olabilir, bilmiyorum. Ama sosyal imkan konusunda gerçekten ODTÜ'yü diğer her okuldan üstün görüyorum. E, ODTÜ'yü farklı kılan şey bence bu. ODTÜ'nün içindeki e, ODTÜ ruhu dediğimiz olay benim için çok önemli. Buradaki hiçbir insan e, fikri yüzünden hor görülmez. En basit örnek bu olabilir. Herkesin birbirine karşı ekstra çok saygısı vardır. Herkes birbirine mümkün olduğunca yardım etmeye çalışır. Yani burada asla yalnız kalmazsınız. Burada düştüğünüz zaman her zaman elini uzatan biri olur sizin için. Benim için ODTÜ'yü tercih edilme nedeni, en önemli neden buydu. ODTÜ'yü farklı kılan şey de bu benim için.
Peki ODTÜ size ne hissettiriyor?
Ya bu bence çok özel ve güzel bir soru aynı zamanda. Ee, benim için şu, ODTÜ'nün bana en çok hissettirdiği his özgürlük. Birinci nedeni bu. Dediğim gibi fikirlerinize asla kimsenin karşı çıkmaması. İkinci neden de bir ev benim için ODTÜ. Yani bu çok klişe bir laf olabilir ama e, ODTÜ'ye geldiğiniz zaman gerçekten ODTÜ'den giderken emin olun sanki aile evinden ayrılıyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. ODTÜ kocaman bir ev ve içinde yirmi beş bin otuz bin insanın bulunduğu bir ev. Kocaman bir aile. Aile, ev ve özgürlük. Benim için bana hissettirdiği şeyler bunlar.
Peki sizden birkaç tavsiye alalım. Yeni ODTÜ'lüleri ne gibi zorluklar bekliyor?
Şimdi burada da ODTÜ'nün farklı olan bir yanı da şu olabilir. Mesela diğer üniversitelerde hani öğrenci ilk geldiği zaman belki e, çok zorlanmayabilir. Ama ODTÜ'de kesinlikle öyle bir şey yok. Yani ODTÜ'ye geldiğiniz andan itibaren bir savaşın içindesiniz. Bu savaşta nasıl e, başa çıkacağınız tamamen size bağlı. Eğer gerçekten e, çok fazla Savaşırsanız gerçekten bir ODTÜ'lü olabilirsiniz. Yani zorluklara karşı asla boyun eğmemeniz lazım bu okulda. Bu insan hayatı üzerinden değerlendirdiğim bir konu. ODTÜ'de dediğim gibi sosyal çevreye alışmakta biraz zorluk çekebilirsiniz. Ee, özellikle bunu şey için söylüyorum. Şehir dışından gelecek arkadaşlar için söylüyorum. Geldiğinizde kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Ama bunların hepsi zamanla geçecek. Ee, onun dışında ulaşım konusunda biraz sıkıntı var diyebilirim bence okulumuzda.
Ee, ODTÜ'de akademik ve sosyal hayatı nasıl dengeliyorsun?
Evet, <laughs> bu çok kritik bir soru arkadaşlar.
Dengeleyemezsin. Ben dengeleyen hiçbir görmedim daha.
Yani şimdi şöyle, işin şakası bir yana tabii. Yani ODTÜ'de e, ikisinden birini biraz seçme muhabbeti oluyor. Çünkü ipin ucu gerçekten bir yerde kaçıyor. Ya çok sosyal oluyorsun ya çok başarılı oluyorsun. Yani arada durmak biraz zor oluyor. Onun için de ben şöyle bir örnek verebilirim. Hani ben ODTÜ'den üç elli not ortalamasıyla mezun olayım ama hiçbir sosyal hayatım olmasın diyen insan da olabilir. Ona da saygı duyuyorum tamamen. Ama ben öyle bir insan değilim. Benim mesela iki yetmiş ortalamam olsun ama inanılmaz bir beş sene geçireyim ODTÜ'de. İnanılmaz farklı insanlarla tanışayım. Benim için önemli olan bu. E, dengelemek biraz zor ama hani sonuçta burayı kazanıp gelen herkesin e, belirli bir seviyenin üstünde olduğu bir gerçeği var. Bu ikisini dengeleyebileceklerini düşünüyorum ben. En azından bir nebze.
Kampüsün çok büyük olduğu su götürmez bir gerçek. Peki abi ne yapıyorsunuz bu kampüste?
Kampüs gerçekten, yani <laughs> bazen şunu düşünüyorum bir yerden bir yere giderken. Kampüs niye bu kadar büyük diyorum. Şimdi eğer yayaysanız bu kampüs gerçekten biraz işkenceye dönüşebilir. Özellikle yaz aylarında. Ama onun dışında kampüsün büyük olması bence çok inanılmaz bir olay. Yani şöyle söyleyeyim, bence üniversiteyi kampüslü bir okulda okumakla kampüsüz bir okulda okumak arasında çok büyük fark var. İkisi birbirinden çok farklı şeyler demek bir insan hayatı için. Ben zaten tercih etme nedenlerimden biri de buydu. E, kampüs hayatını kesinlikle görmek istedim ve bu kampüs hayatını da yaşamak istedim. Bu kampüste kendinizi gerçekten dediğim gibi evinizde hissedersiniz. E, bu kampüsten çıkmak istemezsiniz. Bu kampüs sanki Ankara'da değil, e, Ankara'dan farklı bir şehirmiş gibi gelir size. Kampüs e, her şey var dediğim gibi. Yani yüzlerce farklı yemek yiyebileceğiniz yer var. E, farklı farklı binalar var gezip görebileceğiniz. Arkadaşlarınızla her gün oturup farklı yerde bir şeyler yapabilirsiniz. Onun için kampüs hem yorucu hem de inanılmaz bir avantaj bence.
Kişisel bir soru soracağım. Ben okula ilk geldiğimde uzun süre sosyal yaşama adapte olamamıştım.
Hı hı.
Yani arkadaş edinmekte de çok zorlanmıştım. Acaba yeni gelen öğrenciler bunu nasıl aşabilir? Bununla ilgili birkaç tavsiye verebilir
Şehir dışından gelen arkadaşlarımız da oluyor aslında. Çünkü şöyle düşünün. Hani İstanbul'dan gelmekle ODTÜ'ye e, atıyorum Muş'tan gelmek aynı şey değil arkadaşlar. Yani birinde zaten çok büyük bir yerdesin ve insanlara alışkınsın ama öbüründe çok küçük bir yerden geliyorsun. Yani şöyle düşünün. Buraya gelen bazı arkadaşlarımızın yaşadığı ilçelerden daha büyük ODTÜ. Yani böyle bir şey, hani çok normal bir şey değil bu bence. Ya o yüzden buraya geldiğinizde yalnızlık çekmeniz çok normal. Ama bu yalnızlığı yenmek için ODTÜ'nün size sunduğu inanılmaz imkanlar var. Bence bunlardan biri de e, kesinlikle topluluklar. Çünkü topluluklar çok önemli. İnsanı sosyalleştiriyor. İnsana insan katıyor bu noktada.
Siz en basitinden bir topluluğa gittiğiniz zaman elli altmış kişiyle tanışıyorsunuz. Kesinlikle sosyal hayatınız öyle artı görüyor. Ee, onun dışında şunu söyleyebilirim. Topluluklar zaten hani çok büyük bir avantaj. ODTÜ dışında ben Türkiye'nin başka çok farklı üniversitelerinde topluluğun bu kadar önemli olduğunu da düşünmüyorum.
Şimdi öncelikle ODTÜ İşletme Topluluğu'nda yönetim kurulu üyesi olduğunu biliyoruz ve e, akademik kariyerin de çok iyi bir seviyede ilerlediğinin farkındayız. Bununla birlikte ilk bahsettiğin ODTÜ bize savaşmayı öğretiyor ve iş hayatına hazırlıyor demiştik. Ve topluluk burada nasıl bir rol oynuyor? Topluluk bize ne katıyor? İlgili birkaç.
Burada şöyle, bence topluluk olmasa e, ben şu an bu videoyu da çekiyor olmazdım. Öyle söyleyeyim yani. Topluluk insanın kabuğunu kırmasına yardımcı oluyor. Çünkü mesela şöyle düşün. Herkes liseden mezun olup buraya geliyor. Herkes aynı seviyede yani. Ve mezun olduğunda yine aynı şekilde atıyorum ODTÜ İşletme her sene doksan tane mezun veriyor. Her zaman şunu düşünmen lazım. Ben o seksen dokuz kişiden nasıl farklı olabilirim? Kendime neler katabilirim diye düşünmen lazım. Bu noktada toplulukların çok büyük kattığı şeyler var. Hani topluluğumuzun özelinde söylemiyorum bunu. Yani yüzlerce farklı topluluk var. Hani dünyanın en enteresan spor topluluğu da bu okulda mevcut. Müzik toplulukları da bu okulda mevcut. Kariyer de mevcut. Yani her şey mevcut. Dediğim gibi burada kesinlikle bence bir topluluğa katılmak gerekiyor ODTÜ'de. Üniversite hayatının boş geçmemesi için. Yani bence en önemli nokta bu kesinlikle. Üniversite hayatını dolu dolu geçirmek için bir topluluğa üye olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Diyelim ki ben çok para harcamayı sevmeyen biriyim. Ben bu okulda nasıl çok para harcamadan hayatta kalırım?
Yani hiçbir öğrenci bence çok para harcamayı sevmez. Yani özellikle devlet üniversitesi olmasının burada büyük bir avantajı var. Çünkü vakıf üniversitelerinde şimdi yani hepimiz fiyatları biliyoruz, yemek fiyatı. Belki orada bir öğüne kırk lira verirken sen burada kırk liraya bir günü çok rahat bir şekilde geçireceksin. Bu hani lüks yemek yemekten bahsediyorum kırk lira için bu arada. Hani iki gün normalde yemek yersin sen kırk liraya ODTÜ'de. Ya burada e, yemekhane olayı bence çok önemli. Hani illa herkesin maddi durumunun çok iyi olmasına gerek yok ODTÜ'de yaşamak için. Yemekhane, yurt. ODTÜ'de dediğim gibi aslında para çok önemli değil. Bundan emin olabilirsiniz.
Peki bu kadar yemekten bahsetmişken yeni gelecek ODTÜ'lülere bir yemek tavsiyesi rica edelim.
Aslında ODTÜ'ye gelen herkes e, ilk hazırlık senesinde hep çatıya gider. Çünkü çatı çok enteresandır ve kimse alışkın değildir çatının yemeklerine. Çatı nedir? Şöyle anlatayım. E, çatıda kiloyla yemek yiyorsunuz. Yani tabak dolusunca dolduruyorsunuz, onu tarttırıyorsunuz ve yemek yiyorsunuz. Bu çok enteresan gelmiş bana ilk zamanlar. Bir, bir sene herkes oraya gider. O klasiktir. Ben iki yıldır falan gitmiyorum. Hani ilk çok gittiğin için biraz da soğuma oluyor. Ama ODTÜ'de her şeyi yiyebilirsin. Her şey çok güzel bence.
Bu ODTÜ markasının ekmeğini nasıl yersin?
Orada da bence zaten hani şu olay çok farklı. Hani ODTÜ'den mezun olmakla başka bir okuldan mezun olmak arasında dağlar kadar fark var. Bunu da şöyle açıklayabilirim. Ya en basitinden mezun olduğunuzda, bir iş başvurusu yaptığınızda hani eğer ODTÜ'lüyseniz C V'niz hani diğer adaylarla aynı şekilde değerlendirilmiyor. Hani siz zaten bir aşama öndesiniz onlardan demek bu. Onun dışında mezun olduğunuzda, işe girdiğinizde e, Sizin belki on beş sene sonra gelebileceğiniz bir konumda eğer bir ODTÜ'lü varsa ve o sizi gördüğünde ODTÜ mezunu tanıdık bir yüz gördüğünde, hani siz çünkü ODTÜ'lüsünüz ve ikiniz de aynı yerden yemek yediniz zamanında, e, bunu gördüğü zaman size karşı inanılmaz bir sempati duyuyor insan ve her zaman, e, sizi bir farklı görüyor o insanlar arasında. Hani bu torpil diye düşünülecek bir olay değil. Dediğim gibi hani beş yıl benzer olayları benzer yerlerde yaşayınca insanlar birbirine karşı bir sevgide besliyor. Kesinlikle inanılmaz avantajlı başlıyorsun.
Sonuna geldik. Ben son bir şey daha sormak istiyorum. Yiğit hocam, biz niye birbirimize hocam diyoruz ya?
Aslında dediğim gibi hani çok konuşulan bir mevzu. Neden hocam? E, bunun nedenini biliyorum. Şimdi birazdan anlatacağım zaten. Bunu bu arada Türkiye'deki herkes biliyor bence artık yavaş yavaş. Önce hocam kullanmazsak ne olur onu anlatayım ben size. Şimdi ben ilk okula geldim. Hocam kelimesi bana pek hitap etmedi yani pek kullanmak istemedim. Böyle insanlara farklı şekilde seslenmek istiyorum ama ya insanlar bakmıyor ki. Sen ne, ne dersen de yani şuradan geçen birine şiş de ya bakmaz adam yani sana. Hani hocam dediğin zaman ama o yoldan geçen on beş kişi on beşi de aynı anda dönüp sana bakar. Çünkü herkes üstüne alınıyor. Şimdi nedir bu hocam mevzusu dediğim zaman? Bu arada hocam kullanmak, e, bir gelenek ve hani bir yerden sonra hocam demeden hayatı geç yaşayamıyorsunuz burada. Hocam nedir onu anlatayım ben kısacası. Şimdi biz burada kesinlikle akademik bir anlamı yok hocam kelimesinin bu arada, ondan bahsedeyim. Hocam burada biraz da insanın deneyimlerini paylaşmasından kaynaklanıyor. Ben burada mesela otuz yıllık profesörüme de hocam diyorsam, hazırlığa yeni gelmiş benden belki dört beş yaş küçük arkadaşıma da hocam diyorum. Onun dışında kantinde bana tost hazırlayan ablaya da hocam diyorum. Bana çay dolduran abiye de hocam diyorum. Burada kesinlikle kişinin yaşadığı şeylerden elde ettiği deneyimlerden dolayı hocam diyoruz. Birbirimize o yüzden saygı duyuyoruz. Herkes herkesten bir şeyler öğrenebilir bu okulda. Bunda yetmiş yaşındaki profesör belki on sekiz yaşında hazırlığa yeni gelmiş bir öğrenciden de bir şey öğrenebilir. Bu çok önemli. Buna benzer bir olay da mezun olunca kep atmamamız aslında. Kepi niye atmıyoruz? Çünkü e, bizim görüşümüze göre asla bir ODTÜ'lü hiçbir zaman eğitimini bitirmez. Eğitim sürekli devam eder. E, kendini her zaman geliştirmelidir. O yüzden kep atmıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım e, videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsınız. Diğer videolarda görüşürüz.